Selam arkadaşlar. Uzun zamandır gerçekten video atamıyorum. YouTube'a bir şeyler oldu. <laughs> YouTube'a bir şeyler olduğundan dolayısıyla arkadaşlar atılmıyor. İlk öncelikle odamın dağınık bazı yerlerini toplayacağım. Sizinle beraber çekmecemi düzelteceğim. Yerde şu kulaklığı vesaire vesaire şeyleri toplayacağım. Yatağımı düzelteceğim. Üstündeki şeyleri alacağım. Şu oyuncaklar düşmüş. Şu kenardaki şeyler düşmüş. Onları alacağım. İşte birçok şey vesaire vesaire birçok şey arkadaşlar. Şuradaki şeylere bakar mısınız? Çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Şu an yerleştirmeye çalıştım. İlk öncelikle kızım saçını dolamış eline. Şimdi onu çözmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar sesi karşıladı.
What? What? Mahir. Yaralarımı sararmayın. Özlediğimi bilmesinler özlediğine. Sen vefa budur sözlerin. Benim yine bakanlı bıçakla. Arkadaşlar bana benziyor mu? Bence hiç benzemiyor. O ağzına bak. Onun dişlerine bakın arkadaşlar, bir de benimkinlere. Mecburum arkadaşlar, ne bileyim böyle dişlerim var. Benim sorunum mu? Benim suçum mu? Aynen benim suçum. Yani oraya dilinizi yapmazsanız, oynayıp durmazsanız o öndeki dişlerinizde ondan sonra şey olmazdı. Böyle yamuk çıkmazdı, kötü olmazdı arkadaşlar. Neyse. İlk öncelikle arkadaşlar çekmecemi toplamakla başlıyorum. İlk öncelikle arkadaşlar şöyle bir tarağım var. Deniz kabuklu. Bunu ve bunu çekmeceme attıracağım. Ama çekmecemi de toplamak lazım. Çekmecemi gösterirsem tam bir rezalet. Burayı kapatalım. <laughs> Burayı nasıl toplayacağız dostum? Ama ilk öncelikle arkadaşlar size içeriği göstermek isterim. İçerisi ne kadar topluyken toplu, evet bayağı bir toplu. <laughs> Bayağı bir toplu. Böyle topluyken arkadaşlar benim odama bakılırsa biraz rezalet. Neyse arkadaşlar, neyse tabii ki de odayı toplamayacağım. O oda toplamayacağım. Annem de diyor odayı topla diyor. Evet. Kelimelerim yine kanını bıçaklı bu sözlerimle. Ne oluyor be?
Ne oluyor lan? Işık vuruyordu arkadaşlar. Şöyle çekilelim. Gidiyor. Tuvalete girelim. Bakalım. Buradayık. Yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur like atın ama dislike da atabilirsiniz. Çünkü bunlar gerçekten bizim için çok önemli şeyler. Neyse arkadaşlar. Ben bir lavaboya gireceğim. Dişlerimi falan fırçalayayım. O şekilde açarım sonra. Şimdi dişlerimizi fırçalıyoruz. 2 falan dermiş. Şu an kendime bakıyorum aynen. Şimdi dişimi... What? Şimdi dişlerimi fırçalayacağız. Arkadaşlar sürekli eğilmek zorundayım galiba. Böyle yapınca görüyor musunuz beni acaba? Neyse ben böyle yapayım. Görüyorsunuzdur belki. Görmüyorsanız da gerçekten çok özür dilerim. Hemen şuradan arkadaşlar diş fırçamı alacağım. Evet, diş fırçam. Gözüme sapladım. Diş fırçam. Bunu yıkamalıyız arkadaşlar. Bunu anneme söyleyeyim yıkasın. Çünkü yere düştü. Bak yine düşecek. Neyse arkadaşlar ben Sensodyne kullanıyorum arkadaşlar. Bence siz de kullanın. Kesinlikle kesinlikle reklam değil. Ya bak düşecek ya. Adam deli diyor. Hemen diş fırçamı verdim. Arkadaşlar artık diş fırçamı değiştirdim. Mavi oldu. Her şey mavi videosunda bunu yaparım. Her şey pembe videosu gelirse ama bunu yaparım. Yeşil gelirse bunu yaparım vesaire vesaire. Bu şekilde hemen çok gitti. Bir nohut parçası kadar bile yetiyorsa bir noktacık bile yetiyor yani arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Başlama yemin ederim. Ta gözümü yakıyor.
Aa. İğrenç. İğrenç ama dişlerim için kesinlikle sağlıklı. Bu akşam rutinim arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız gibi. Şöyle kesin hep bu şekilde çıktım değil mi arkadaşlar? Eminim ki bu şekilde çıkmışımdır. Ya niye bu kadar konuşuyorum ne bileyim. Kardeş. Arkadaşlar. Hemen şuradan şey alıp geliyorum arkadaşlar. Ben geliyorum arkadaşlar. <laughs> Açtım ama size kendimi göstermedim. Hepinize merhabalar dermişim. Arkadaşlar her yeri masmavi görüyorum. Ve akşam akşam arkadaşlar denize gidecekmişiz. Çünkü haber geldi. Nasıl olacak bilmiyorum der bir şey. Tabii ki de gitmiyoruz arkadaşlar. Ay çok garip gözüktü sonra. Hemen bunu kutusuna yerleştiriyoruz. Denize gitseydik ne güzel olmaz mıydı ama sabah sabah yüzerek. Yüzme isterdim. Geceleri ayaklarıma bir keresinde gece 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 suya girmiştim. Ayaklarıma yosun geliyor. Ay, çok iğrenç bir şey bu. Gerçekten eğer siz de gece gidebilirseniz bence gitmenizi tercih ederim. Bence. Ben bugün bu kamerayı kırarım kesin. Kapan ya. Çok kötü sürdüğümün farkındayım. Şeyden göremiyorum çünkü. Şöyle lip balm'a bakar mısınız? Çok şeker. <laughs> Tabii ki de oyuncakların can simidi. Ben sığamıyorum içine. Evet şimdi şöyle gül kolonyası var. Farmasiden bol bol döküyorum. Arkadaşlar.
Oh, gerçekten çok güzel kokuyor. Bunları da verelim. Önemli değil. Oo, lip balmım. Gayet önemli bir şeymiş. Şimdi yatıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben yatıyorum. Çok yorgunum. Gerçekten yorgunum. Gözlerime bakarsanız anlarsınız. Bebekler. Bebekler. Bye bye.